Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Neyin ayrılıktan şikayeti? Şu neyin neler söylediğini can kulağıyla dinle. O ayrılıklardan şikayet etmededir. Ney kendine has bir dille, hal diliyle diyor ki, beni kamışlıktan kestiklerinden beri feryadımdan duygulu olan erkek de kadın da inlemekte, ağlamaktadır. Şu var ki beni dinleyen her insan benim neler dediğimi anlayamaz. Benim feryadımı duyamaz. Beni anlamak, beni duymak için ayrılık acısı çekmiş, gönlü yaralanmış, içli bir insan isterim ki acılarımı, dertlerimi ona anlatayım. Aslından vatanından ayrı düşmüş, oradan uzaklaşmış kişi, orada geçirmiş olduğu mutlu zamanı arar. O zamanı tekrar yaşamak ister. Ayrıldığı sevgiliye tekrar kavuşmak arzu eder. Ben her mecliste, her toplulukta inledim, ağladım, durdum. Ben huysuz insanlarla da, iyi insanlarla da düşüp kalktım. Herkes kendi anlayışına, zannına göre benim dostum oldu. Ama kimse benim gönlümdeki sırları araştırmadı, öğrenemedi. Halbuki benim sırrım feryadımdan uzak değildir. Fakat her gözde onu görecek nur, her kulakta onu işitecek, duyacak güç yoktur. Ten candan, can da tenden gizli değildir. Fakat kimseye canı görmek izni verilmemiştir. Neyin şu sesi gönlü yakan bir ayrılık, bir aşk ateşidir. Kimde bu ateş yoksa o maddi varlığından kurtulsun, yok olsun. Neyin sesindeki tesir, yakıcılık, onun içine düşen aşk ateşindendir. Hakikat şarabında bulunan, insanı mest eden hal de aşk coşkunluğundandır. Ney, sevgilisinden ayrılmış olanın arkadaşıdır, dostudur. Onun yakıcı sesi bizim Hakk'a kavuşmamıza engel olan perdelerimizi yırtmıştır.
Ney gibi bir zehri, ney gibi bir panzehri, ney gibi bir dostu, ney gibi bir aşıkı kim görmüştür? Ney, kanlarla dolu bir yoldan, aşk yolundan bahsetmektedir. O, sevgi yüzünden çöllere düşen Mecnun'un aşk hikayelerini anlatmaktadır. Bize hak yolunu gösteren gerçek aşkın mahremi, dostu, aklını yitirmiş aşıklardan başkası değildir. Konuşan dile kulaktan gayri müşteri, talip yoktur. Gamlı geçen günlerimiz uzadı ve sona ermesi gecikti. O günler mutsuzluk, acılar ve ayrılık ateşleriyle arkadaş oldu da yandı gitti. Günler geçip gitti ise varsın geçsin, gam yeme. Onlara de ki, geçin gidin. Sizin gidişlerinizden bizim korkumuz yoktur. Ey mübarek, ey temiz dost, sen kal, sen var ol. Hak aşıkları muhabbet deryasının balıklarıdır. Onlar vuslat suyuna kanmazlar. Bu sebeple balıktan başka herkes suya kandı. Nasibi olmayanın da günü uzadıkça uzadı. Ruhen yükselmemiş, ham kalmış kişi, yetişkin, olgun kişinin halinden anlamaz. Öyleyse sözü kısa kesmek gerektir vesselam. Topraktan yaratılan beden aşktan nasip alınca göklere çıktı, yüceldi. Dünya bağını kopar, maddeye olan bağlılıktan kendini kurtar da hür ol. Ey oğul, ne zamana kadar altının, gümüşün esiri olacaksın? Rızıklar denizini bir testiye dökecek olsan ne kadarını alır? Ancak bir günlük kısmet, bir günlük su. Harislerin, dünyayı çok sevenlerin göz testileri hiç dolmaz. Sedef de kanaat edici olmayınca içi inci ile dolmaz. Halbuki ilahi aşk yüzünden nefsaniyetten kurtulan, benlik elbisesi yırtılan kimse, hırstan da, ayıptan da, kötülüklerden de tamamıyla temizlenir. Ey bizim sevdası hoş olan, güzel olan aşkımız! Ey bizim bütün manevi hastalıklarımızın, dertlerimizin tabibi! Sevin, şad ol!
Ey bizim kibir ve gurur hastalığımızın, böbürlenmemizin devası olan aşkımız! Ey bizim hasta gönlümüzün eflatunu, Calinusu! Topraktan yaratılmış olan bedenimiz aşk yüzünden göklere yükseldi. Dağ bile çevikleşti, oynamaya başladı. Ey aşık! Aşk Tur Dağı'na can olunca Tur mest oldu, kendinden geçti. Musa da düşüp bayıldı. Ben de bütün beşeri kirliliklerden kurtulup beni yaratana ve yaşatana yakın olsaydım da kendimi onda bulsaydım. Kamil bir insan olarak ney gibi aşkın söylenmesi gereken bütün sırlarını ve hakikatlerini söylerdim. Fakat kendi dilinden anlayanlardan, kendi dilini konuşanlardan uzak düşen kimse, yüzlerce dil, yüzlerce name bilse yine dilsiz olur, susar. Gül gidip gül bahçesinin mevsimi geçince artık bülbülün başından geçenleri işitmez olursun. Şunu iyi bil ki kainatta var olan her şey sevgilinin tecellisinden ibarettir. Onun yarattıklarıdır. Onun kudretini, yaratma gücünü göstermektedir. Aslında aşık bir perdedir. Var olan, diri olan ancak sevgilidir. Aşık ise bir ölüdür. Var gibi görünen bir yoktur. Bu hakikati sezemeyen, ilahi aşka meyli, isteği olmayan kimse kanatsız bir kuş gibidir. Vay onun haline, yazıklar olsun ona. Sevgilimin inayeti, lütfu, ihsanı, nuru beni aydınlatmasa, bana yol göstermese, ben nereden geldiğimi, nereye gideceğimi nasıl anlayabilirim? Aşk bu sözün, bu gerçeğin söylenmesini, açığa vurulmasını ister. Fakat can aynası gammaz olmasın da ne yapsın? Gerçeği nasıl göstersin? Aşk ve aşıklık. Aşıklık derdi gönül iniltisinden belli olur. Hiçbir hastalık gönül hastalığı gibi değildir. Aşıkın hastalığı, derdi diğer bütün hastalıklardan ayrıdır.
Aşk, Allah'ın sırlarını belli eden bir üsturlap, bir vasıtadır. Aşıklık, ister nefsani olsun, ister ruhani olsun, sonunda bizi ötelere götürecek bir rehber, bir kılavuzdur. Aşkı anlatmak, açıklamak için ne söylersem söyleyeyim, kendim aşka gelince, aşkı hissedince söylediklerimden utanırım. Her ne kadar dil ile açıklanması, anlatılması pek parlak ve aydınlatıcı da olsa, aşkın dile düşmemesi, söylenmemiş kalması ve gönülde duyulması daha parlaktır. Her bahsi yazmakta koşup duran kalem, aşk bahsine gelince dayanamadı, ortasından yarıldı. Akıl, aşkın şerhinde, açıklamasında merkep gibi çamura battı, kaldı. Aşkın da aşıklığın da ne olduğunu yine aşk açıkladı. Sadece dış güzelliğe dayanan mecazi aşklar gerçek aşk değildir. Hevesten ibarettir. Böyle aşkların sonu utanç verici olur. Fani olan insanların, yani ölülerin ve öleceklerin aşkı sonsuz olamaz. Çünkü ölü tekrar bizim tarafımıza gelemez. Fakat gerçek aşk, ölümsüz olan aşk, Allah aşkı, ruhta olsun, gözde olsun, her an goncadan daha taze olarak durur. O, ölümsüz olan, baki olan Allah aşkını seç ki, o canına can katan mana şarabını sana lütfetsin, seni yaşatsın. Sen öyle büyük bir varlığın aşkını seç ki, bütün peygamberler onun aşkıyla kudret ve kuvvet buldular. Şeref ve saadete erdiler.